Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hi Level T V'de flash bellek nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı sizlere gerçekleştirdim. Hi Level T V'nizde flash belleği taktıktan sonra kumandanızın, önceki kumandanızı televizyonunuzu açın. Açtıktan sonra menü tuşuna tıklayın. Menü tuşundan ana menüden uygulama sekmesini ve medya yöneticiyi seçtiğinizde Hi Level televizyonunuza taktığınız flash belleği görüntüleyebilir. Flash belleğin üzerine tıklayarak açabilir. Açtıktan sonra da dilediğiniz gibi içerisindeki medyaları oynatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.